Arkadaşlar merhaba. İlk videolarımdan sonra e, takipçilerimin bazı talepleri oldu. E, bir genel açılım yapmak istedim. Yine ne var ne yok. Bakalım bu on gün içerisinde neler değişmiş, neler e, yerinden oynamış, neler fark etmiş diye tekrar e, çok küçük açılımlar yapmak için kolları sıvadım. Ve şu an başlıyorum. Koç burcu Ocak ayı iki bin on dokuz olarak bakalım bakalım neler olmakta. Evet, Koç burcu parayla alakalı bir konuya odaklanmış durumda. Belki de içine kapandı. Sadece bu parayla alakalı konuyu düşünüyor. Bu üzerinde durduğu konu bir elle, elleriyle çalışma olayı olma ihtimali var. El sanatlarıyla ilgili olma ihtimali yüksek. Adeta bir e, ürünü yapıp da hani görücüye çıkartırsınız ya, o şekilde bir şeye yoğunlaştığını ve bunu artık topluma sunmak istediği, bu maddi ya da e, bir şekilde üzerinde çalıştığı bu konu işte para olabilir, iş olabilir dediğim gibi bunu artık böyle toplumda hani takdir görmek, artık e, sağdan soldan takdir görmek, birilerinin beğenisini kazanmak amaçlı bu önemli yani Koç burcu için şu ara ona yoğunlaşmış durumda. Tabii ki dediğim gibi de önceki videolarımda da herkes aynı şeyi yaşayacak diye değil. Yani Koç burçlarının tümü şu sıralar aynı şeyi yaşamıyor. Zaten bu imkansız. Yani şöyle düşünün. Hani kimisi işte bu bana hiç uymadı, bu çekim bana hiç uymadı falan diyorlar. Ama şöyle düşünün, yani bütün kuş, Koç burçlarının aynı anda grip olduğunu, aynı anda başlarının ağrıdığını mümkün mü? Değil. Burçlarda da aynı. Yani geneli yaşar ama bir kısmı da yaşamaz. Bir kısmı da belki çok az kısmını yaşar. Bu şekilde kendinize uymayan kısımlarını almayın diye devam ediyorum. Evet, bu e, kesinlikle yani bir de iki kez verdi kartlarda kesinlikle çok yoğunlaşılmış maddi olarak. Yani zaten maddi olarak başladı sanıyorum. Maddi olarak da biter bu. E, maddi olarak bir konuya yoğunlaştığı, artık son dokunuşlarını yaptığı ve artık bunun yani bir şekilde bu e, sonucu odaklı, e, artık bunun sonucunu almayı beklediği ve buna tamamen odaklandığı görünüyor. Ee, ve aa, evet, yani uykusuz geceler, baya baya bir maddi sıkıntı içinde Koç burcu, çok maddi sıkıntı içinde. Ee, uykusuz geceler, biraz da kendi ihmalleri de var tabii. Yani daha önce bu konulara çok odaklanmamış, çok iyi zaman harcamamış, çok iyi çalışmamış olabilir. Onun da suçluluk duygusu da var. Bir de e, suçluluğu da yani e, yaptığı hataları da kabul etmeyiş var. Bir reddetme olayı da var yani. E, hani daha önce daha iyi zaman ayırmalıydım, daha çok çalışmalıydım, daha çok kazanabilirdim, niye yapmadım olayı da var burada. Biraz e, vicdanen de kendini sorgulama ve uykusuz geceler gör- görünüyor. Hatta gözyaşı bile döküyor olabilir. Şu maddi konudan odaklı. Böyle de bir şey var ama bir de bunu da reddetme olayı da var. Yani suç, hem suçunu biliyor hem bir de reddetme olayı da görünüyor gibi. Bir mahkeme süreci olmuş. Olmuş yani o mahkeme süreci olmuş yakın süreçte. Bakalım mahkeme sürecinden sonra şu an. Koç burcunun hayalleri de var. Bayağı da yüksek hayalleri. Çok da yüksek hayalleri var ve bu maddi olay hallolursa, bu iş ya da para ve mahkemeye bağlı olan olay hallolursa Koç burcunun yapmak istediği bir sürü planı var. O kadar çok şey var ki kafasında. Kafası karışık ve hiçbirini de yapamıyor. Çünkü birincisi hayalleri çok yüksek. Çok yüksek hayalleri, yani ayağını yorganına göre uzat der kartlar. Ee, bu kadar beklentili olmasın, biraz beklentilerini düşür. Ee, bir de sıraya koy. En çok hangisi önemliyse senin için ilk önce ondan başla der. Böyle de bir uyarı verir kartlar. Ben şimdi merak ettim bu mahkeme. Bakalım neye bağlayacak. Hmm. Evet. Tam da dediğim gibi e, burada kendi ihmalleri de var. Onları reddediyor ya, yine aynı şekilde kendi ihmalleri olduğunu. Ya bir de hiç duygu çalıştırmıyor Koç burcu bu ara. E, Bu ara ne oldu Koç burcuna? Hiç duygu çalıştırmıyor. Tamamen mantıkta mantık diyor. Kendini mantık çerçevesi içine kilitlemiş durumda. Bir şey yapabilir mi? Evet yapabilir. Ama yapmıyor. Yani çünkü neden? E, Kendi hataları olduğunu da görmezden geliyor. Neden işte bir şeyler kendiliğinden olmuyor? Neden ben yapayım? Bir şeyler de kendiliğinden olsun. Neden bu sıkıntılar işte? Tamam ben suçluyum ama yok aslında değilim. Kendisi de olabilirdi. Neden olmadı? Ben neden bir şey yapayım? Yani bu hayallerinizi bu şekilde gerçekleştiremezsiniz olarak uyarıyor kartlar ve şu süreçte, yani çok şu günlerde ya da çok yakın zamanda, tabii ki Allah bilir biiznillah, ben sadece kartları okuyorum. Şu önümüzdeki süreçte ya da şu anda da yaşıyor olabilirsiniz ama bence önümüzdeki süreçte hayatınızda çok büyük bir değişiklik olacak. Major Arcana ile vermiş. Hayatınızda baya baya hani bariz dikkat çekecek şekilde büyük değişim olacak. Artık eski sayfa kapanacak ve yerine yeni sayfa gelecek. Adeta bir dediğim gibi yani bir çiçek dalından düşmeden yenisi yerine gelmez hesabı, genelde bunu kullanırım tabir olarak. Yani şu para sıkıntısı ve de o şu depresif haller, şu mahkeme olayı, hayaller, de bir de hiçbir şey yapamama olayı geçiyor Allah'ın izniyle. O geçiyor ve tamamen bambaşka bir sayfa açılacak hayatınızda. Bakalım nasıl bir sayfaymış. Evet, çok güzel bir şans çıkacak karşınıza. Çok güzel bir şans çıkacak karşınıza inşallah.
Ve bunu ilk defa yaşayacaksınız. Yani bu her ne şanssa maddi kaynaklı bir şans, onu da söyleyeyim. Zaten e, tamamen maddi çıktı. O yüzden aşka dair bir şey söyleyemeyeceğim. Aşka dair bir şey söyleyemeyeceğim. E, maddi kaynaklı bir şans elinize geçeceği ve bunu da nasıl kullanacağınızı bilemeyeceksiniz. Bayağı da bir şöyle düşünün, hani bir dükkan açtınız ve ilk müşteri geldi, nasıl davranacağınızı bilmiyorsunuz. Şaşırıyorsunuz, eliniz ayağınız birbirinize dolaşıyor. İşte büyük bir miktarda para geçti elinize fakat onu nasıl harcayacağınızı bilemiyorsunuz gibi bir duygu içerisinde olacaksınız yakın zamanda. Ama bunun için sizi bir mücadele bekliyor. Bayağı bir mücadele bekliyor. Bu konuda rakipler olacak. Sizi uğraştıran kişiler olacak. Pes etmek isteyeceksiniz. Ama sakın pes etmeyin der kart. Bu güç sizde var. Sakın pes etmeyin der. Yani şu şans elinize gel geçtiğinde gözünüz korkmasın. Hani ay ben bununla nasıl mücadele edeceğim olayını falan düşünmeyin. Çünkü bu güç sizde var der kart. Evet. Çok güzel bir şans. Çok güzel bir şans. Yani şu mahkeme sürecinden sonra sizin o kafa karışıklığınız, o bekleme, elim kolum bağlı ne yapacağım ve hayatınızdaki büyük değişimden sonra ha büyük olmasa bile bir miktar değişim olacak. Yani kartlar sonuçta değişimin süre, e, dozunu göstermez, işte yüzde şu kadar değişecek demez. Ama bariz bir şekilde bir değişim olacak. Çok güzel bir şans parayla alakalı. Ama bunun için mücadele etmeniz gerekiyor. Mücadeleyi elinizden bırakmayın. Çünkü bu çok güzel bir şans. Bakalım sonuç ne verdi? O süper. Ya artık o istediğiniz parasal güveni sağlay- sağlayacağınız görünüyor. Sanıyorum, sanıyorum bu mahkemeyle alakalı bir şey. Mahkemeden bir beklentiniz var. Daha önce buna başvurmuşsunuz. Ee, başvurmuşsunuz. Bu olacak mı olmayacak mı diye de çok uykusuz geceler yaşamışsınız. Çok da mağdur olmuşsunuz. Ee, bu mahkeme sürecinden sonra işte hayalleriniz de var, yerine getiremiyorsunuz. Eliniz kolunuz bağlı ama önünüzde açılacak yeni bir sayfa var Allah'ın izniyle. Çok güzel bir fırsat ama bunun için mücadele gerekiyor ve kesinlikle mücadele elden bırakmamanız gerekiyor. Yorulsanız da bırakmayın çünkü çok büyük bir şans vaat ediyor burada. Çok güzel bir şans vaat ediyor burada. Ee, ve saraylı kartla bitiriyoruz. İşte bu. Buyurun. Artık bu şekilde tahtınıza oturacaksınız inşallah Allah'ın izniyle. Tabii ki dediğim gibi baştan hepiniz aynı şeyleri yaşamayacaksınız. Kimisine uyar, kimisine uymaz, kimisine bir miktar uyar. Ee, biliyorsunuz herkes aynı anda grip olmuyor gibi bir şeydir bu ama e, bu çok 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 şu mahkeme süreci ve hayatınızdaki bu. Ha şunu da söyleyeyim. E, bu, bu, bu yıkım yaşanacak. Yaşanmakta da olabilir. Şu an yıkılan kule çıkmış. Bu yıkım şu an yaşanıyor da olabilir ya da yaşanacak olabilir. Bu sizin gözünüzü korkutmasın. Yani çünkü bu sizin geçmişi tamamen geride bırakıp yepyeni tertemiz bir sayfa açmanız için canınızı biraz acıtabilir. Onu ben size söyleyeyim. Bu eski işinizi bırakmak zorunda olabilirsiniz. Bir malınızı elden çıkartmak zorunda olabilirsiniz. Bir evlilik olayı varsa o evlilikten, o evliliğin mahkemesi de olabilir. Gerçi burada duygusal bir şey çıkmadı, maddi çıktı. Bir e, para aldı verdi bir şey, her neyse o olay sizin yaşadığınız.
O geride kalacak yani bir şekilde. O geride kalacak, kalmak zorunda çünkü siz istemeseniz de kalacak. Yani alttan sallanmış, üstten şimşek çakmış. Bu siz istemeseniz de olacak. Yani bu, bu, bu olacak, olmak zorunda. Bunu kesinlikle olmaz demeyin. Bu o, şu aşamaya geldikten sonra olur yani, onu söyleyeyim. Ama o sizin gözünüzü korkutmasın canınız acıdığında. Çünkü yepyeni bir sayfa ve yepyeni çok güzel bir şans ve e, tamamen